Burada işsizliğe köklü güzel bir çözümümüz var. Çözüm modelimiz var. Bu projelerimizden bir tanesi nedir? Proje mukabili e, uzun vadeli faizsiz kredi vereceğiz e, taleple. Kime vereceğiz? Esnafımıza, e, sanayicimize, girişimcimize hepsine proje mukabilini projesini heyetimize kabul ettirecek ve bu e, projesi mukabili parası yoksa biz e, parasını ona sıfır faiz olarak, faizsiz olarak vereceğiz. Bu ne yapacak? E, üretim yerini, fabrikasını kuracak ve üretime başlayacak. Ha bu nedir? E, Rize'mizde yeni iş sahalarının açılması demektir. Yani işsizliğe kesin bir çözüm getirilmesi demektir. Şimdi burada e, kaynak nerede diye soruyorlar. Esasında e, bizim ülkemizde yeraltı ve yerüstü zengin kaynaklarımız çoktur. Yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynaklarımız çoktur. Ben burada özellikle e, e, şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bütün özgür ülkeler, bağımsız ülkeler e, senyoraj hakkını kullanırlar. Senyoraj geliri diye bir gelirleri vardır. Senyoraj gelirleri gayri safi milli hasılayla orantılıdır. Onunla bağlantılıdır, ilintilidir. Yani onunla beraber hesap edilerek yapılır. Şimdi e, bütün gelişmiş dünyada ortalama olarak gayri safi milli hasıla kadar para basılır. Bunun ortalama olarak yüzde otuzu piyasada dolandırılır. Ee, bazıları daha yüksek oranda tutar ama ortalaması yüzde otuzdur. Bizde bu oran iki nokta sekiz civarındadır. Çok düşüktür. Esasında bu insan vücudundaki kana benzer. İnsan vücudundaki kanı siz ona fazla verirseniz de zarar, az da bırakırsanız ne yapar? Az olur ve e, hasta, hastaneye gitmeklik olur. Hasta olur yani. Şimdi bizdeki ekonomi de aynı bu şekildedir. Biz gayri safi milli hasılamızı oranla e, senyoraj gelirimizi kullanacağız ve ne yapacağız? E, sıfır faizli proje mukabili girişimcimize vereceğiz ve ülkemizde Rize, ülkemizde ve Rize'mizde e, güzel yatırımlar yapacağız. Mesela geçen ben konuşuyorduk bir tanesiyle. E, ben orman ürünleriyle mesela Rize'mizin orman ürünleriyle e, zengin bir yöremiz. E, çayımız olduğu kadar orman alanlarımız da var. Şimdi burada neden bir tane güçlü bir orman fabrikası kurulmuyor? Neden bir tane böyle iş makinesi yapacak bir fabrika kurulmuyor? Şimdi e, daha da geliştirelim, daha da büyütelim olayı. E, biz Rize'deyiz, burada yaşıyoruz. E, Rize'nin içerisindeyiz. Bizim e, Rize'de bir sanayi diye bölgemiz var. Organize sanayiden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Sanayi diye bir bölgemiz var. Sanayideki bölgesindeki arkadaşlarımıza yetki versinler, orada araba yaparlar yani. Neden yapamıyoruz bunları? Ha bunların önü açılacak ve ne olacak? Ülkemizde hakikaten işsizlik, e, işsizlik e, diye bir mesele kalmaması gerekiyor. Ama ne oluyor? Biliyorsunuz e, borç alıyoruz. E, biliyorsun toplam borcumuz sekiz yüz milyar dolar civarına ulaştı. E, borç alıyoruz, talimat alıyoruz. E, ne yapıyoruz? Ekonomimizi güzelleştiremiyoruz. Kota koymak zorunda kalıyoruz. E, iş sahaları açamıyoruz, açtırmıyorlar ve olan gücümüzü de e, olan gücümüzü de e, altyapı hizmetlerine aktarıyoruz Neşe Hanım.
Altyapı hizmetlerinde kullanıyoruz. Yol yap, ben yapılmasını demiyorum. Yolda yapalım, hastanede yapalım, okulda yapalım, çok daha güzellerini yapalım, en modernlerini yapalım ve dünyada bu noktada bir numara olalım. Yani olmamız da gerekiyor. Çünkü biz asaletli bir milletiz. Bize yakışan dünyada bir numara olmaktır. E, bunu e, yapabilecek pozisyondayız. Ama ne yapıyoruz? Hep böyle altyapı hizmetlerini harcıyoruz. Ben istiyorum ki, istiyoruz ki olması gereken şudur ki e, üretim yapan, üretim yapan, ticaret yapan fabrikaların, organizasyonların da olması lazım. Bunları ben, e, bunlar bizim milli ekonomi modelinde bunlar var. Bunları yapacağız. Ama mevcut siyasilerimize de sesleniyorum. Lütfen bu sese de kulak verin. Bunu da yapsınlar. E, imkanlar varsa yapsınlar. Ama yapmazlarsa biz on ikinci Haziran'dan sonra geliyoruz. İnşallah biz bu ülkede bunları yapacağız ve memleketimizde, e, Rize'mizde e, işsiz insan bırakmayacağız.